Babam beni çok dövdü küçükken. Bir gün pazardan karpuz aldı. Aldığı karpuz kötü çıkınca beni dövdü. Çok kötü yağmur yağıyordu, beni ekmek almaya gönderdi. Ve geldiğimde ıslandığım için beni dövdü. Bir gün kardeşimi dövüyordum. Lan ben sana hiç mi öğretemedim dedi. Göstermek için kardeşimi dövemediğim için beni dövdü. Akşam yemek yiyorduk, annemin saçı yemeğe düşmüş. Babam buna çok sinirlendi. Kalktı beni dövdü. Bir gün faturayı ödemeyi unutmuş. Elektriğimizi kestiler. Kendine çok sinirlendi. Mum ışığında beni dövdü. Sürekli aldığı çaya zam yaptıkları için sinirlendi, beni dövdü. Bir gün koşarken düştüm ve ağlamaya başladım. Erkek adam ağlar mı lan deyip beni dövdü. Ben bebekken benim üzerime işemiştin deyip sinirlendi, beni dövdü. Almanya'daki teyzem bize hiç çikolata göndermediği için beni dövdü. Bir haftalığına şehir dışına çıkması gerekiyordu. Oğlum bak sakın yaramazlık yapma tamam mı dedi. İşini garantiye alsın diye 3 gün aralıksız beni dövdü. Geri geldiğinde yaramazlık yaptın mı oğlum dedi. Hayır baba dedim. Kesin yapmışsındır deyip inanmadı, tekrar dövdü. Ne kadar çok dövmüş ya.